Bugün size psikoloji ve mental sağlık konularını seven herkesin sevebileceği bir dizi öneriyorum. Daily Dose of Sunshine. Adı gibi gerçekten de içinizi ısıtacak bir hikaye. Mental sağlık sorunlarıyla mücadele eden hastalar, onların dünyalarını anlamaya çalışan bir hemşire ve duygusal ama umut verici bir hikaye var karşımızda. Bazen eğlenceli, bazen hüzünlü ama en önemlisi çok gerçek. Benim en sevdiğim şey dizinin mental sağlık sorunlarını romantize etmeden gerçekçi ama aynı zamanda umut verici bir şekilde anlatması. Hem duygulandım hem de çok şey öğrendim. Özellikle ruh sağlığına dair farkındalık kazanmak, empati arttırmak ve bir hemşirenin gözünden bu dünyayı görebilmek isteyenler için harika bir dizi. Eğer psikoloji temalı dizileri seviyorsanız bu dizi tam sizlik. Daha önce bu diziyi izlediniz mi veya bu tarz izlediğiniz başka diziler var mı? Varsa önerilerinizi bekliyorum.